Evet, bir Anadolu Türk'ü, Karadeniz, Orta Karadeniz olarak benim. Burada Ancient Oracle, yani atalarımızı söylüyor. Atalarım ne benim? Türkiye Türklerinde işte Türkler yok falan deniliyor. Bakıyorsunuz. <clears throat> Bana en yakın popülasyondan uzaklığı Osmanlı. Osmanlı 1.5 diyor. Orta Çağ Kürdistan dedi. Bugünkü tabii Kürdistan diye bir toprağı kabul etmiyoruz ama Güneydoğu Anadolu ve işte Kuzey Irak. Kıpçak. Kıpçak Türklerini biliyorsunuz. Uzaklığım. Miken Yunanlara. Burada Bavyera biraz Almanlara da uzak ama Sidon Kanet Kenanlı dediğimiz İsrailiyatla alakalı olabilir. Geçiyorum. Diyor ki iki tane kişiden olursa diyor sen hangi popülasyonlara tarihi çağda benziyorsun? Orta Çağ Kürdistan dedikleri bölge ve Osmanlı %50 %50 diyor. Peki diyor sen dört tane milletin karışımı olursan ne diyor? Orta Çağ göçmen, şey tövbe estağfurullah göçebesi, göçebe. Orta Çağ göçebesi %25. Orta Çağ Türkmenistan'da %25. Biraz Miken yani Yunanlar ve Sidon Kenait yani İsrail'deki Kenanlılarla dört şey olursun diyor. Peki tarihte kimlerden çıkmış? Boncuklu Tepe'de çıkan var. %20 onda benim atalarımın karışımı varmış. Kürdistan Ortaçağ 20, Ortaçağ Türkmenistan 20, Erken Çek Slav %10. Gabiler bunlar Tunguz halkı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hun daha eskiye gidiyor %10 ve yine bir Sidon yani İsrailli şeyi var. Peki %1 yani en garanti bu. Arkadaşlar en ufak garantiye kadar yani en ufak ayrıntıya kadar aldıkları da bu. Tamam mı? Evet, ben bir Amasya Merzifonluyum ve Ortaçağ Türkmenistan'da bulunan insan kalıntıları %30 en yüksek görüyorsunuz. Benim bu. Boncuklu Tepe Anadolu'nun yerli halkları %11. Yine Osmanlı döneminde bunu da ben araştırmıştım biliyorum. Muğla'da arkadaşlar Çapalı Bağ denilen bir bölgede Osmanlı alınan %10. Yine burada bir Kenanlı İsrailiyat var. Tamam mı? %10. Yine Sidon çıkmış. Orta Çağ Kürdistan dediği bölge %5 esasen. Çok ince detaya inerek yapılan bu şey. DNA'mızın raw datasına göre. Evet, Czech Slav, Czech Slav early. Evet, MyHeritage'de bazı Alman, Ukraynalı, Polonyalı benzer kişiler çıkıyordu bana.
Bu İtalyan Mantisio Malak Preslavets. Lan bu Malak Rus mu ya? Ben Malak dedi bana ya. Manda dedi. Gabiler Tungus halkı arkadaşlar. Altın Orda var. Yani Orta Çağ göçebesi var. Miken var. Ve Hun Sarmat var arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi en ince detay yaparsa Anadolu Türklerinde Türklük ne kadar vardı? İşte %30 Ortaçağ Türkmeniyim. Osmanlı %10, 40. Altın Orda 42, Göçebe 42, 44, 44 Hun, Sarmat vallahi %45. Yani Anadolu'ya geleli binlerce yıl olmuş ama atalarımıza benzerliğim, benim atalarıma benzerliğim gördüğünüz gibi %45 arkadaşlar. Hepinize iyi günler.